Ne iş yapıyorsun? Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
At alıp satıyorum.
At alıp satıyorsun.
At alıp satıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsun acaba?
E, babamın arabası.
<laughs> Tamam, çok iyi. Merhaba, ne iş yapıyorsunuz acaba?
Kripto.
Kripto. Hangileri? Bir yatırım tavsiyesi alabilir miyiz?
Yatırma abi.
<laughs> Tamamdır. Merhabalar, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Matematik kitabı yazıyorum.
Harbi mi?
Evet.
Ne, nedir yayın evi?
üç dört beş yayınları.
Süper. Çok memnun oldum tanıştığıma. Oo, araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim, bir üç lira donation gönderirsen söyleyeyim.
Abi kolay gelsin. Ne iş yapıyorsun acaba?
Sağ ol kardeşim. Tuzla Belediyesi'nde yol süpürge aracı operatörüyüm ben.
Abi emin misin? Yarış pilotu olduğun yazıyor burada.
Yani ben Hamilton'da geçerim gerçi ama bir...
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Bir iş adamının korumalığını yapıyorum.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamamdır, teşekkürler. Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsunuz?
İşsizim.
<laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> İnanılmaz. Teşekkür ederim.